Bu çocuk Kayserili bir adamın hayatını kurtarır ve onun çetesine katılmak için Kayserili olduğunu söyler. Ardından onu test etmek için yemeğe götürürler ama çocuk bütün yemekleri yiyip pastırma yemeyince çocuğu sorgulamaya başlarlar. Çocuk ise pastırmaya alerjisi olduğu için evden kovulduğunu söyleyince ona inanıp yanlarına alırlar. Ardından Kayserilileri sevmeyen çetelerle savaştıklarını ve bundan sonra onun da onlar için savaşacağını söylerler. Çocuk bunları kabul ettikten sonra uzun süre onlarla birlikte yaşar ama bir gün savaştığı bir kızı bağışlar ve onu çeteye almak ister. Ardından çete lideri onlara görev verir ve tamamlarlarsa alacağını söyler. Görev esnasında bir sıkıntı yaşanır. Ardından kızı bırakıp gitmeyi düşünse de kızdan hoşlandığı için geri döner ve savaştıkları adama neden Kayserili düşmanı olduğunu sorar. Adam ise Kayserili olduğunu ve bütün çetelerin aynı olup sırf pazarlık yaparken anlaşamadığı için birbirine düşman kesildiklerini anlatır. Bunu duyan çocuk sıçarım çetesine der ve kızla birlikte kaçıp mutlu yaşarlar.